Dıt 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 dıt. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dediğim yarışmaya başlayacağız. Kim Diamondyoner olmak ister? Yanımda Ramazan var.
Ben.
Merhaba de Ramazan.
Bana baksana.
Evet, Ramazan burada.
Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan.
Evet, yarışmamız kim Diamondyoner olmak ister? Oturabilirsin şuraya Ramazan.
Ayakta bekle. <laughs>
Evet, otur. Ben de buraya oturdum. Evet. Kendini tanıt bize.
Ben Ramazan Kara.
Evet.
Tokat'tan katılıyorum yarışmaya.
Evet, Tokat'tan katılıyorsun.
Duyurusunu gördüm.
Evet, duyurusunu gördün.
İnternet üzerinden.
Hı hı.
Yarışmak istedim. Bilgime güvenerek.
Evet.
Yarışmanın da kolay olduğunu duydum.
Evet, kolay sorular soruyoruz.
Diamond bulamadım kendi dünyamda.
Evet, biz Diamond dağıtıyoruz.
Hem yarışmanın Diamond Döner ismi bana biraz hoş geldi.
<laughs> Evet. Evet.
O yüzden yarış
Şu an yarışmamıza başlayabiliriz. Çok konuştun Ramazan.
yeter. Evet.
Yeter. İlk sorumuz. Dürürürüt. İstanbul'un plakası kaçtır?
34.
Evet. Şu an cevaplarımıza bakıyoruz. Tut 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 dürürürüt. Doğru.
Yalnız
Evet Ramazan. 24 diamond alıp gitmek mi istiyorsun yoksa devam mı ediyorsun?
devam ediyorum engin bilgime dayanarak.
Evet. Diğer sorumuz. Beşiktaş'ın en çok sevilen futbolcusu kimdir? 2015'te. En çok sevilen ve yeni transfer olan futbolcusu kimdir?
Ben Baba.
Evet, doğru. 1.64'lük Diamond'ı da alıp gitmek mi istiyorsun yoksa devam mı ediyorsun?
Devam ediyorum.
Evet. Diğer sorumuz. Hamza Hamzaoğlu kimin oğludur?
Hemze Hemzeoğlu kendini oğludur.
Evet. Dırırırıt. Evet, şu an yalnız bir üzgün bir bilgimiz var size, sana. Elendi Ramazan. Hamza Hamzaoğlu kendinin oğlu değildir. Dalga geçtiğin için elendin. Diamond'ları alamadın. Evet, son bir soru soruyoruz. Alabilirsen alıyorsun, alamıyorsan uzayıp gidiyorsun.
Senin ağzını kırarım ha. <laughs>
Aa. Evet. Kameralarımıza saldırdılar.
Bak.
Kameralarımıza saldırdılar.
Ya, kaçın abi.
Evet, tamam, oturdu. Bu kadar yeter Ramazan, çok kaşındın. Monster sponsorluğunda.
Ya.
Dırırırıt. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.